Evet arkadaşlar, öncelikle Ramazan bayramınız kutlu olsun ve kanalıma hoş geldiniz. Tabii ki dediğim gibi ileride kanal büyüdükçe, kanal büyüdükçe çekilişlerimiz olacaktır. Hatta play code mu ne öyle bir şey varmış galiba.
İyi iş çıkardın.
Onun da çekilişleri olacaktır. Elmas melmas alırsınız kendinize. Ne alırsanız artık, ne isterseniz onu yaparsınız. Kendinize kalmış bir şey. Neyse. Bakalım bakalım bakalım. Hadi bakalım. Bak salağa bak. Bak bak bak. Salağa bak. Oradan beni öldürecek. Bak. Lan. Aşağıdan sıktı. Yoksa alırdım onu.
Düşman görüldü.
<laughs> Onu her türlü alırdım ben. Neyse, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
First blood.
Bir şey diyemiyoruz. İnşallah yardıma gelir.
Düşman görüldü.
Yani inşallah yardıma gelir. Hadi oğlum. Hadi oğlum uyandır. Ha. Çok güzel. Ah salak. Nereden? İki kişi gelmiş tabii. Ne yapsın? İlk elin günahı olmaz demişler. İlk elin günahı olmaz. Şöyle.
Beni takip et.
Gidelim bakalım. Ne sıkıyorsun lan? Ya bu oyunda ilk başta böyle ta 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 diye ateş edenlere uyuz oluyorum ya. Belki siz de oluyorsunuzdur. Bilemiyorum. Hadi. Evet, evet. Oraya giden olsa, oraya giden olsa en azından adam görür. Yapacak bir şey yok. Aha. Öldü be.
First blood.
Ama nedense boş boş duruyorum öyle. Alırdım ben onu ya. Daha erken çıksaydım. Yapacak bir şey yok. Çık hadi. Neyse. Bak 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 salaklara bak bak.
Double kill.
Bak salaklara bak. Aga be.
Double kill.
Öl. Aha. Ya salak malak diyorum da salak aslında küfür olmadığını herkes bilir. İnşallah tabii ki YouTube'da biliyordur. Şimdi Hadi çık artık. Ben onu alırım ya. Ben onu alırım. Bak bak bak.
Triple kill.
Aptala bak.
İyi iş çıkardın.
Aptal. Pardon. <laughs> Ben alırım dedim. Paramız yetmiyor. Alamıyorlar da. Ne istiyor ne? Kılıcı mı istiyor? Ne istiyor? Vermem kılıcı, geç onu. Aha. Ah ölmedi. Hadi be.
First blood.
Nereden sıktı ya? Heh. Evet. Bir gitti. Kaldı üç. Haydi. Alırız, alırız. Alırız. Çok güzel kafa yedi.
Double kill.
Aha biri daha orada. Alırız. Easy.
Triple kill.
Haydi birebir mi kaldım? Bu birebir de nereden geleceğini bilmemek nefret edici bir şey ya. Ama alırız ya. Yani inşallah. Bakalım. Ee, kendini belli etti. Hadi koçum benim. Öldün sen. Öldün sen. Şunu bir ye bakayım.
Ace.
Ha, sağ. Neyse.
İyi iş çıkardın.
Demeyeceğim, demeyeceğim, demeyeceğim. O, o kelimeyi söylemeyeceğim. Evet. Mantarımızı alalım. Güzel.
Belki birisi alır. Bak. Nasıl, nasıl yemiyor ya? Neyse ki kolaylar. Allah, kaç kaç kaç. Neyse. Uyandır. Geldi lan, geldi.
First blood.
Çok güzel. Uyandır, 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 uyandır.
Thanks.
Lan uyandır. Uyandır. Uyandır sana. Allah Allah, on saat uyandıracaklar ya.
Thanks.
Eşiz, siz şimdi naneyi yemediniz mi? Bak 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 bak. Ben niye, niye elim bir yerime kaçmış gibi, kol bozuk gibi oynuyorum.
Double kill.
Neyse. Öldü en azından.
İyi iş çıkardın. Thanks.
Hadi bakayım. Bu son el. Sizce kim alacak bu eli? Bizim için son el. Sizce kim alacak? Hadi bakalım görelim.
İyi iş çıkardın. Thanks.
Kim alabilir acaba? Acabası. <laughs> Bak bak nerede? Gördüm ki seni. Hadi çık be. Ablacım ateş ediyorsun da. Lan adam. Güzel. Bir gitti. Nasıl yemiyor ya?
Thanks.
Aha, aha kaç kaç. Nasıl öldüm ben ya?
Yardım. Yardım.
Duvarın arkasındayım. Nasıl öldürüyor ya? Salak salak.
Yardım.
Hadi be, yardım et be. Bakın nereye gidiyorsunuz?
Yardım.
Yardım, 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 yardım. Kafanıza tüküreyim sizin.
First blood.
Yemin ediyorum var ya, kanser herifler beni sinir ediyor. Heh, öldünüz. Ölün, geberin. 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 Hayret. Şaşırttı. Neyse ki gene M V P biziz. Tabi. Tabii ki de başka kim olacaktı yani. <laughs> Vallahi. Gördüğünüz gibi ikiden üçe geçmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Paylaşmayı, beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.